Şu anda arkadaşlar kimyasal bir tepkime yapacağız sizinle. Malzemelerimiz şeker, sülfürik asit ve potasyum klorat. Şekerin içerisinde karbon, hidrojen ve oksijen var. Hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı. Yine karbon elementi canlıların yapısında bulunuyordu. Kömürün yapısında vardı. Baktığınız zaman yine yanma özelliğine sahip bir element. Karbon. Sülfürik asit yine kimyasal bir madde. Asitler bazlar konusu ile ilgili. Malzemelerimiz bir de potasyum klorat ki bu da tehlikeli, yanıcı, patlama özelliğine sahip. Potasyum hatırlarsanız elementlerin kullanım alanlarından bomba yapımında kullanılıyordu. Patlayıcı dinamit yapımında kullanılıyordu. Ve besinlerin yapısında vardı potasyum. Bu yediğiniz meyve sebze bunların yapısında yine potasyum var. İnsan vücudunda da var ama zararsız şekilde var.
Hocam kokusu geldi ya.
Bir miktar, bir çay kaşığı kadar şeker koyuyorum önce. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Yine aynı miktarda olacak şekilde bir çay kaşığı kadar da potasyum klorat ilave edeceğim. Şuradan ölçüyü kaçırmamak için bir miktar alayım. Bu biraz katılaşmış, toz haline getirmem lazım yine onu. Tepkime çok kısa sürüyor arkadaşlar. Bir anda gözlemleyin. Yalnız biraz uzak durun, geri durun, biraz tehlikeli. Tamam mı?
Biliyoruz hocam. Hocam zaten tehlike.
Bir çay kaşığı kadar da potasyum klorat koydum. Daha sonra biraz daha koyalım mı?
Evet hocam. Yanıcı olsun hocam.
Hocam barut getireyim mi?
Deneylerinizi kontrollü yapmanız lazım. Yoksa tehlike arz eder. Kendinize, çevrenize zarar verebilirsiniz. Yeter. Şunları uzaklaştıralım. Bu karışımı şu şekilde iyice karışmasını sağlıyorum. Şeker ve potasyum kloratın toz halinde. Biraz fazla oldu inşallah. Şimdi üzerine birkaç damla sülfürik asit damlatacağım ki bu anı kaçırmayın. Herkes hazır olsun. Sadece birkaç damla. İzliyor musunuz?
Evet.
Kimyasal tepkimesi. Ortaya çıkan gazı gördünüz. İçerisinde karbon monoksit, karbondioksit olabilir. Tamam. Yine etrafa çıkan artık maddeler yanma olayı sonucunda kimyasal madde. Açığa çok büyük bir miktarda ısı çıktı. Şu anda elinizi değemezsiniz buna. Soba gibi bir sıcaklık veriyor çevresine. Pencereleri açalım, sınıfı havalandıralım.
Barut kokusu geldi.
Bugünlük bu kadar.